Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere reklamsız tarayıcı uygulamayı tanıtacağım. Chrome'la Yandex ve Firefox'la Opera gibi ama bunda hiçbir reklam yok. Vaktinizi harcayamayacaksınız yani. Şimdi ekşi sözlük yazdım. Normalde bu benim en çok girdiğim sayfa. Burada gündem kısmına geldiğimde takip ediyorum. Normalde üst köşede reklam olur. Trendyol reklamı çıkabilirdi. Burada çıkmadı gördüğünüz gibi. Hem sayfalar hızlı geçiş yapabiliyoruz. Hem de rahat rahat okuyabiliyoruz. Şimdi Chrome açacağım buradan. Google Chrome'u. Bir de onu test edelim. Hız olarak Brave daha iyi yani. Burada mesela ekşi sözlük yazıyorum. Gördüğünüz gibi İzmir hemen Fantafest reklamını yaptı. Biraz daha sıkıntılı bu. Çünkü sayfalarda reklamlar geliyor. İstemediğiniz reklamlar geliyor. Vaktinizi kaybediyorsunuz. Bir de gazete yazalım. Dünya Gazetesi, okuduğum gazetelerden. Ama tabii yazamadık. Şimdi oldu. Burada da mesela bir reklam çıktı. Hepsi burada reklamı. Bu reklamları engel koyuyor bu uygulama. YouTube için de geçerli. YouTube'u da izlerken aynı şekilde engel koyuyor. Şimdi buradan Dünya Gazetesi yazacağım. Burada ne durumda? Yani tavsiye ediyorum. Bu uygulama hem hızlı hem de göz yormuyor yani. Reklamları kaldırıyor. Ayrıca şurada para sekmesi var. Bat coin gibi herhalde birikim yapıyor ama tabi kayıt olmak lazım. Ben onun için kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi YouTube'u açalım bir de buradan. Nasıl reklam açıyor mu? Mesela reklam göstermedi. Reklam göstermedi ama bir de Chrome'dan bir deneyelim. Buradan YouTube'u açalım. Burada nasıl? Şöyle geçtik. Hemen bir reklam açtı. Bu da sizin vaktinizi, değerli vaktinizi alıyor. Yani Brave bu yönden Chrome'a fark atıyor. Her yönden iyi. Hem daha hızlı açıyor sayfaları, hem de reklamsız. YouTube izlemek istiyorsanız reklamsız izleyebilirsiniz. Videolarda geçiş yapıyorum. Hiçbir reklam çıkmıyor. Gazetelerde de öyle. Normal okuduğunuz sayfalarda da öyle. Şimdi mesela burada sayfa geçişi yapalım. Hemen Chrome'da bir reklam.
500 doları.
Yani Chrome'da hep reklam çıkıyor, öyle söyleyeyim size. Brave'yi o yüzden tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.